Evet, YouTube'un en saçma kanalına hoş geldiniz. Ben Zafer, zaten beni biliyorsunuz gençler. Neyse, şimdi ben şöyle güzel bir hard disk taktım kendime. Şöyle göstereyim kendime, şurada şöyle bir hard disk'imiz var. Bu hard disk GTA 5'e uyarlandı. Bu hard disk GTA 5 için şöyle göstereyim. Bak, GTA 5'in bütün dataları, setupları burada. Bu hard disk'e GTA 5'i yükledim. GTA 5'im var Allah'a şükür. Ama şükür ettik Allah'a. Vallahi çok şükür ama yani olmayacak şimdi. Bakın. Oyunu açıyorum. Oyunu açıyorum. 16 GB RAM'im var. Bir de RX 550 DDR3 GB anakart. Intel Core 9700K işlemcim var. Yani pek sistemden alakalı olduğunu pek sanmıyorum ama. Evet, oyuna giriyoruz şu an. Bir GTA 5 şeyimiz vardı. Arkadaşımla güzelce oynayacaktık GTA 5'i. Yok. Oynatmıyor ki it oldu it. Eskiden nasıl açıyorsa öyle açacaktı. Şimdi hiç açmıyor. Eski sistemim biliyorsun. Ha bakın, böyle bir şey çıkarttı. Bunu da bir tane videodan izledim. Bu şey değil, yanıt vermiyor hatası değil. Bu bir script horror. Bunu ben yaptım. Belki düzelir diye ama düzelmedi. Aynı kirlacı verdi. Yani onu da sileceğim, bitkime yaramıyor. Hata vermekten başka bir şey değil. Evet, oyun açılıyor. Evet, oyun açıldı.
All right, everybody pays attention. No one gets hurt. Go! Open the door! They'll get worse than hurt! Hey! Hey!
Evet, birazdan oyun gidecek, böyle gösteriyor ama birazdan oyun gidecek gençler. Bakın gitti. Hoppa. Buna kodumun oyun.